Arkadaşlar yeni bir videoyla merhabalar. Biliyorsunuz Slovakya'dayız. Önceki videoya dönerseniz göreceksiniz. Ee, çok güzel dağların üzerinde yürüyüş patikalarının olduğu yere geldik. Çok ünlü bir yer. Buraya videosunu koyacağım. Şimdi sizi Polonya'da biliyor musunuz Morskie Oko Gölü'nü? Bizdeki Uzungöl gibi bir yer. Oraya götürüyorum sizi, kırk dört dakikalık bir yer olacak. Ee, ama yol o kadar güzel ki böyle dağların arasından geçeceğiz. Oraya götüreceğim. Çok güzel bir macera başlıyor. Sırılsıklamım çünkü çok yürüdük. Yani yaklaşık sekiz kilometre tırmandık. Önceki videoyu görürseniz zaten burada liftler bulunmakta. yirmi euro verip gidebilirsiniz ama biz yürümeyi tercih ettik. Videomuza başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Bana ulaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Şimdiden e, değerli vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz başlayalım. Şimdi yola çıkacağız. Biliyorsunuz her videoda tekrar ediyorum. Burayı şanssızlık oldu. Polonya'da Ukraynalı bir Uber sürücüsü, taksici çarptı. Neyse burayı düzelteceğiz bakalım. Ama arabada çok şükür hiçbir problem yok. Aa, bakalım araba düzelecek ama şu an sürülebilir kondisyonda. Biliyorsunuz sıla yolu yapıp biz ee, Türkiye'ye gitmiştik ve araç, araç normalde füme rengiydi. Bunu turkuaz mavisi rengine dönüştürdük. Gayet güzel oldu. İsteyenler için de videoyu burada bırakacağım. Ee, isterseniz yavaş yavaş videomuza başlayalım. Arkadaşlar oraya gidiyoruz. Strbske Pleso diye geçiyor. on sekiz kilometre. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık yolumuz kaldı. Dağları görüyor musunuz? O kadar güzel bir yoldan geçiyoruz ki inanamazsınız. Kısaca bura, bu yerin e, tarihi hakkında bilgi vereyim, hani özellikleri. Bura Tatri bölgesi. Bir normalde Slovakya'da iki Tatri var. Bir yüksek, bir de şey e, uzun, bir de kısa Tatri. Biz uzun Tatri'ye gidiyoruz. E, Visoki diye geçiyor. E, oranın, bu gölün özelliği, bu Vysoké Tatry'nin en büyük ikinci gölü. bin beş yüz metreye yakın uzunluğu var. Ve yürümek isteyenlere, bisiklet sürmek isteyenlere özel e, asfaltla, asfalt yol yapmışlar. Ve mükemmel panoramik görüntüsüyle fotoğraflar çekebilirsiniz, videolar çekebilirsiniz. Geldiğimiz her yer görüyorsunuz, trenler var, arabalar. Yani evlere baksanız o kadar güzel, yani hiç diyecek bir şeyim yok. Ee, mükemmel ötesi bir yoldan geçiyoruz. Bakalım araba var mı, yok. Ee, zaten full bura turist dolu. Şu dağı görüyor musunuz güzelliğine, inanamıyorum ya. Şimdi gideceğiz işte, oradan da güzel yürüyüş yapacağız. Gölü göstereceğim size. Yani elimden geldiğince Polonya ve veya e, Bu taraflara gelen kişilerin gezebilecekleri doğru düzgün güzel rotaları da hem de size göstermek istiyorum hem de kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Biliyorsunuz Zakopane'yi, Polonya'nın da tarihi evleri de aynen böyle e, kütükten yapıyorlar. Ve böyle bisiklet süren birçok kişiyi de görebiliyorsunuz. Bisiklet süren o kadar kişi var ki. Ya sanki film stüdyosundan çıkmış böyle sokaklar, görebiliyor musunuz? O kadar güzel ki ya. Restoranlar, hem de çok kalabalık da değil. Şehir, köy hayatı, yani mükemmel ya. Keşke zengin olabilseydik de hiç çalışmak zorunda kalmasaydık. Yoksa hayatı o kadar çok e, geçiştiriyoruz ki sırf para kazanmak için hayatı yaşayamıyoruz maalesef ki ama neyse, çok fazla kafanızı patlatmayayım, etrafı da göstereyim istedim özellikle. Gelin e, göle gittiğimizde size etrafı detaylıca göstereyim. Arkadaşlar geldik, arabamızı park ettik buraya. Günlüğü beş buçuk euro. Ee, buradan da yürüyeceğiz. Görüyorsunuz Mercedes A M G G T geldi. Biliyorsunuz bununla birçok videomuz var. Gece yarışları, ayrıca Sabri'nin kendisi yani A M G G T'si vardı. O iki videoyu da bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Burada da oteller var, pansiyon oteller, restoranlar. Şimdi göle gideceğimiz yola bakıyoruz. Göle doğru yavaş yavaş yürüyeceğiz. Şimdi göle yürüyoruz. Görüyor musunuz? Hayvan tüyünden yapılmış halılar var. Böyle müzik çalan kişiler ve geldiğimiz yer burası. Strbske Pleso diye geçiyor ve göl de ora. Ve buraya kış aylarında kayak yapmaya geliyorlar, görüyorsunuz. Bizim geldiğimiz yer büyük ihtimal bura, park ettiğimiz yer. Buraya doğru şu an gidiyoruz. Görüyorsunuz yol üzerinde hediyelik eşya satan birçok yer bulunmakta. Öyle yani sosis falan satılıyor. Burada da park alanları ve hediyelik eşyalar var. Buranın güzel yanı ne? Polonya'daki Morskie Oko Gölü'yle karşılaştırdığımızda ona göre yürümesi daha kolay, uzun değil. Biliyorsunuz Morskie Oko'ya gitmeniz için e, yaklaşık dört beş kilometre yürümeniz lazım. Bayağı patikalı yol ve aşırı, aşırı kayıyor. Ben geçen yıl gittiğimde ayağımı burkmuştum. Allah'tan kırılmamıştı. Ama bura düz yol. Yani beş dakika on dakika içerisinde varıyorsunuz. Böyle bisikletler de kiralayabiliyorsunuz. Kutular, elektrikli bisikletler. Ve burada da buranın geleneksel, e, buranın da geleneksel birçok giysisi, tahtadan yapılma hediyelik eşyaları da bulunmakta. Magnetler falan. Gördüğünüz gibi gelenler de alışveriş yapıyorlar.
Ve arkadaşlar göle gelmiş bulunmaktayız. Ve hemen önünde bir tane gölevi bulunmakta. Mükemmel ya, sapsakin, dupduru. Ve şu manzaraya bakın. Yani buranın güzelliği ne? Her sezon girebilirsiniz. Kış, yaz, bahar. Ve kayık kiralayıp kayıkla da gölün üzerinde seyahat edebilirsiniz. Dağ keçisi koymuşlar, görüyorsunuz buralara da. Çünkü buralar dağ keçileri de çok ünlü. Mükemmel ya. Tek kelimeyle mükemmel. Burada çok güzel bir restoran yapmışlar. Aslında burada yiyebiliriz. Buranın çok güzel bir yemeği var. Polonya'da da var gulaş. Yani sulu bir et anlamına geliyor. Ee, yumuşak ekmeğin üzerine sulu eti koyuyorlar. Ee, böğürtlenli sosla birlikte veriyorlar. Çek Cumhuriyeti'nde, özellikle Polonya'nın Zakopane Tatra bölgesinde ve e, Çek Cumhuriyeti'nde, Slovakya'da çok ünlü. Belki buraya gelip yiyebiliriz. Burada restoranın ismi. Vallahi yani beş dakika bile yürümedik. Ve şurada köprü mü yapılıyor neyi anlamadım. Ee, viyadük yapılıyor herhalde. Yarım mı kalmış, ne olmuş? Ama çok güzel ya. Böyle göl kenarında bir evinizin olduğunu düşünsenize, mükemmel. Ve şu otele bakın, otel bile yapmışlar. Şu manzarayı görün ya. Ve burada birçok el yapımı ağaçtan, kütükten yapılmış keçi, kartal figürleri bulunmakta. <clears throat> Bakalım bu kayıklar ne kadar kiralanıyor, kiralar mıyız bilmiyorum. Ama cidden o kadar sessiz ki. Yani kayığı alacaksın, kafa dinleyeceksin ya bir saat. Mükemmel. <clears throat> Direkt ormanın içerisinde ve direkt karşında dağlar var. Özellikle burayı kışın hiç düşünemiyorum nasıl olur diye. Gelin bir aşağı inelim. Şu güzelliğe bakın ya. Sadece güzellik, inanamıyorum. Şimdi gene gölün etrafındayız ve burada kütükten yapılmış el yapımı sincap var. Yani Slovakya dilinde bobri, Lehçe'de de bobri deniliyor. Gelin bir etrafı göstereyim biraz. O kadar güzel ki. Mükemmel bu. Bazıları çöplerini bırakıyor maalesef ki. Su berrak. O kadar tertemiz ki dibi gözüküyor. Bakın. Tek kelimeyle harika. Özellikle oteli koymuşlar ya oraya. Mükemmel bir görüntü yapmış ya. Gerçekten hani huzur arıyorsanız gelin. Uzak değil. Ee, yaklaşık Polonya'dan bizim buraya gelmemiz, hani Varşova'dan yani taş çatlası altı saat yani. Ee, şey değil. Görüyor musunuz? üç dört hatta böyle altı yedi tane kayık bulunmakta, kiralamışlar. Çok da güzel vakit geçiriyorlar. Karşıda bir tane eski bir bina bulunmakta. Onun haricinde bu taraflarda otel var. Kesinlikle gelin, deneyin. Eşim de burada fotoğraf çekiyor.
Evet, böyle güzel güzel fotoğraflar, videolar çektik. Bunların hepsi ayrıca Instagram'da ve TikTok'ta da yayınlanacak. Orada da büyüyoruz. Özellikle beni oralardan takip ederseniz daha önce gittiğim yerleri görebilir ve nerelerden video geleceği hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca istekleriniz olursa, sorularınız olursa söyleyin. Oraları da gezebilirim ya da cevaplayabilirim. Mükemmel ya. Tek kelimeyle mükemmel. Yukarıda otel var. Çok güzel tepesi var. Belki tepesine çıkılıyordur, bilmiyorum. Ama herkes kayık kiralıyor. Do you want rent? Ha, eşim istemiyor. Onun için herhalde yapmayacağız ama. Ya şuna bakın ya. Şurası çok güzel ya. Dağlar. Mükemmel. Aslında buraya kışın geleceksiniz. Kayak yapacaksınız. Arkadaşlar şimdi bir restorana gideceğiz. Slovak yemeklerini göstereceğim size. En ünlüleri şu, bu Polonya'da gulaş denilen bir yemek var. E, domuzdan yapılıyor. E, sulu bir yemek. Ekmek, daha önce anlattım, ekmeğin üzerine sulu eti koyuyorlar. Üzerine de böğürtlen sosu koyuyorlar. O bayağı ünlü. İkincisi de buranın dağlarında ekşi peynir yapılıyor. Buranın peynirleri çok ünlü. O peynirlerden, e, üzerine konulmuş peynirlerden yapılan bir tane e, pierogi var. Pierogi biliyorsunuz Polonya'nın mantısı, büyük mantısı. İşte ne bileyim lahanadan yapılıyor, etten yapılıyor, peynirden yapılıyor, beyaz peynirden. E, onlar da var, bayağı ünlü. Gidelim oraya, göstereceğiz ne sipariş ettiğimizi. Bir de ayrıca buranın e, çok ünlü bir içeceği var. İlk Coca-Cola buraya geldiğinde çok ünlü olmuş. Ve buranın yerlileri kendi kolalarını yapmışlar. Biraz değişik, güzel bir tadı yokmuş ama herkes deniyormuş. Kofala diye geçiyor. Kofala?
Kofola.
Kofola diye geçiyormuş. Onu da bir deneyeceğiz, bakalım nasıl olacak. Arabayı park ettiğimiz yeri biliyorsunuz zaten. Buradan da zaten sola dönüp gidiyorsunuz şeye, e, göle. beş dakika yürüme. Zaten arabayı park ettiğimiz yerde restoranlar var. Onlardan biri. Kontrol ettik. Şimdi gideceğiz. Orada oturacağız. Arkadaşlar restorana geldik. Restoranın ismi şu. Furktok Furkotka diye yazılıyor. Burada menüler bulunmakta. Ortalama menüler beş euro ile on beş euro arasında değişiyor. Tabii altmış euroya, yetmiş euroya, seksen euroya e, pahalı steakler de bulunmakta. Ama ortalama ben bir tane tavuk alacağım. E, dağ e, peynirini koydukları, yani ortalama altı yedi euro. Eşim de Polonya'da ünlü bir tane yemek var. Ondan alacak. E, bu dumplings deniliyor, böyle yuvarlak hamurdan. Dedik yemeğin yanında ne istiyorsun? E, püre patates mi, kızartma mı, yoksa şey peyn-, e, pilav mı? Ben de dedim kızartma olsun. E şimdi herhalde hangisini alacaktı? Dur bir bakayım. E, hamurdan yapılan bir yemek bulunmakta. Hangisi? Which one did you choose?
Mine. Śliwkowe knedliki.
Ha, şundan.
Şilifka'da şey kara erik sosu koyuyorlar hamurların içine. Ee, kaynamış hamurların içine. Gelince zaten göstereceğiz. Yani ortalama fiyatlar e, <clears throat> Varşova, Varşova ile aynı diyebilirim. Arkadaşlar kafola geldi. Şimdi deneyeceğim. Bu arada buranın güzel bir yanı ne? Lehçe ile Slovak dili neredeyse birbirine çok benziyor ve herkes anlıyor ne dediğimizi. Yani eğer hani Lehçe biliyorsanız, belki İngilizce bilmiyorsanız Slovakya'ya geldiğinizde hiç zorluk çekmezsiniz. Gelin şunu bir deneyelim nasılmış. Sanki kolanın içine aşırı şekilde limon koymuşlar ama çok güzel. Tadı biraz farklı olur gibi düşünüyordum ama koladan daha hafif, daha az asitli. Güzel. Yani kola mı bu mu derseniz bunu seçebilirim. Yani onu o bakımdan çok güzel. İki çeşit var. Bir büyük ya da küçük boy isteyebilirsiniz. Biz büyük boy istedik. Şimdi yemekleri bekleyeceğiz. Yemeğimiz geldi. Eşimin yemeği bu. Bu dumplings dediğimiz hamurlar var. Üzerine böyle gördüğünüz gibi fındık koymuşlar. Bu da benim tavuğum. Üzerine o ekşi dağ peyniri, tavuk, kızarmış tavuk, patates ve salata da birlikte kolamızla birlikte yiyoruz. Bize afiyet olsun. Size de iyi izlemeler. Arkadaşlar bu arada biz oturduğumuzda aşı kartımızı sordular. Yani haberiniz olsun, Slovakya çok sınırlıyor ee, buraya gelen turistleri. Aşı olmanız lazım. Onun haricinde P C R testini kabul ediyorlar mı bilmiyorum ama onun haricinde burada tren yolu var. Direkt trenle buraya gelebiliyorsunuz. Gelin göstereyim. Ee, yirmi iki buçuk euro ödedik yemeği. Gayet de doyduk. Bu kofola dedikleri kendi yerel kolaları biraz farklıydı. Sanki tarçın falan da vardı içinde. Ee, baktım Polonya'da alınabiliyor mu diye. Maalesef ki şey yok. Dükkanlarda yok ama internetten alınabiliyor. Gördüğünüz üzere yedi zloty'ye satıyorlar iki litresini. Allegro'da falan alabiliyorsunuz. Şimdi videomuz böyleydi. Otele gideceğiz. Biraz dinleneceğiz. Spa falan. E, hamama falan girmeye çalışacağız. Oradan da çekmeyeceğim. Çok yoruldum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi harcayıp videonun sonuna kadar izlediğiniz için. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edip yorum yapmayı unutmayın. Bana da ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.